Evet arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. Ben şimdi gezmeye gidiyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Yürüye yürüye. Hem yürüyüş olsun hem hava almak için yürüyerek çıktım bir yola. Nereye gittiğimde sürpriz olsun. Değil mi Fulya?
Evet.
Nereye gittiğim sürpriz olsun. Şimdi şu köşede önümde hemen ileride biriyle buluşacağım. O buluşacağım kişi de sürpriz olsun. O kişiyle gideceğim yer de sürpriz olsun. O zaman az sonra görüşelim.
Evet, havaya da yani hava da çok güzel. Bahar havası gibi aynı dışarısı. Yani normalde geçen sene bu zamanlarda kar yağıyordu anne.
Öyle mi?
Evet.
Ha. Evet arkadaşlarım, dostlarım, sevgili takipçilerim, tekrardan merhaba. Az önce biriyle buluşacağım şu köşe başında dedim ve ben buluşacağım kişiyle buluştum. Sizce bu kim? Hadi bilin. Fulya'nın anneciği. O çok sevdiğiniz Fulya'nın annesi.
Merhaba.
Onunla buluştum. Buradan merhaba. Karşıdan karşıya geçmek için durdurduk yayını. Tekrar başladık. Söylediğim gibi Fulya'nın anneciğiyle buluştum. Fulya'nın annesi. Acaba biz şimdi Fulya'nın annesi, Fulya, ben üçümüz sizce nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz acaba?
Biz nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Sürpriz. Gittiğimiz yerde görüşelim o zaman. Az sonra.
Hoşçakalın.
Benim abla teşekkür ederiz Buse.
Arkadaşlar biz şu an yayındayız ve şu an bin abone olduk.
Namaz kılıyor mu? Evet, Allah'la kul arasında ama evet elimizden
Seviyorum sizi.
Şu an şöyle bin abone içinde pastamızı da üfledik.
geldiğince yapıyoruz.
Bir abone için pasta kestik.
Burası Türkiye.
Canlı yayındayız. Canlı yayında ve vloguma.
Azerbaycan'a da selam.
Arkadaşlar bir, yan, bir, bir taraftan da ben burada vlog çekiyorum size.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Evet.
Yine sen öyle yapma. Yenge.
Buradan hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi vereceğiz.
Sizin sayenizde
Nasıl?
Yiyecek misin?
canlı yayında kestik bu pastayı, üfledim.
Selamlar.
Çorba getireyim, içer misin çorba?
Allah hepinizden tek tek razı olsun.
Allah hepimizi korusun.
Ama üçlü katayım.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum size.
Yiyeceğim diyorsun yavrum.
Tebrikler arkadaşlar.
Çok duygulandım.
Ablam bir taraftan da vlog çekiyor. Ben buradan devam ediyorum, sizinle okuyoruz.
İnan ki beni çok duygulandırdınız. Çok ağladım.
Selam filan.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Kelimeler boğazıma düğümlendi. Üç haftada ben bin oldum. Bu benim için büyük bir şey.
Merhaba.
Gerçekten çok büyük bir şey.
Evet, Yasemin abla göndermiş bu arada pastayı da.
Çok güzel bir ailesiniz demiş Büşra. Teşekkür ederim.
Öyle mi?
Evet.
Ya ben bu Yasemin, Yasemin pastayı sen göndermişsin.
Bak içinde de gerçekten soğan var.
Yasemin göndermiş pastayı.
Evet, yazdı buradan. Yani buradan değil, Fulya'ya özelden.
Yasemin, sen var ya, ne diyeyim ki sana, sen benim en büyük destekçimsin. Evet sevgili takipçilerim. Şimdi burada ne oluyor? Bu yer, size ben bir yöresel yemek yapacağım ama Serpil'le yapıyor hamurunu. Serpil ablamın adı da Serpil'le kaldı. Burada ne var Serpil abla hamurunda?
Bulgurumuz var Selda. Unumuz var.
Tuz.
<clears throat> Evet.
U-, un, bulgur, tuz.
Bu, bulgur ağırlıklı olur.
Evet.
Bizim kış kışın yaparız. Özellikle kış yemeğimizdir.
Bunu hamur yaptım böyle.
Kayseri yöresine ait.
Daha sonraki aşamalarında şimdi bir hamuru yap sen.
Evet.
Daha sonra aşama aşama gösterelim.
Eğer becerip hamuru yapabilir.
Burada da Lina bize çorba yapıyor. Değil mi Lina? Lina sen ne yapıyorsun?
Lina.
Çorba mı yapıyorsun? Çorba. Evet sevgili arkadaşlar. Hani sabah ablamgilin unla hamur yaptı ya, un, bulgur. Küçük küçük o hamuru yaptık. Nohutu mercimeği pişirdik bu tencerede. Ama ben size gösteremedim bunların birleşme anını. Evim kalabalık, misafir var. Bir taraftan Fulya canlı yayın yapıyor YouTube'da. Ee, bunu bilenler var mı bilmiyorum. Biz bunu böyle yaparız. Ee, o yaptığımız un bulgur karışımı hamurdan küçük küçük böyle nohut büyüklüğünde hamurlar yaptık. Nohutla yeşil mercimeği de akşamdan ıslatmıştım. Onları da haşladım. Bu hamurla birleştirdim. Üstüne soğanlı, salçalı, baharatlı bir sos yaptım. Bu bizim yöresel yemeğimizdir. Biz bunun adına un köftesi deriz. Kimisi topalak der. Aslında biz buna un köftesi deriz. Ee, şimdi servis ederken de gösteririm ben size. Üstüne sumakla servis yaparız. Bu böyle bu tencerede, bayağı büyük bir tencerede, kısık ateşte yavaş yavaş kaynıyor. Henüz acıkmadık. Bu böyle kendi halinde burada pişsin. Şurada benim çayım var. Biliyorsunuz ben çaysız duramıyorum. Burada çay var. Çayın altı da kısık kaynıyor. Burada da hatta bir taraftan çayımı içiyorum. Burada bu topalağın köftenin yanına turşu çıkardım. Turşum da çok güzel. Gerçekten güzel oldu. Turşumu komşum kurmuştu. Buradan komşuma da selam olsun. Hatice'me. Ellerine sağlık. Turşu süper. Ve size gelin şöyle gidelim. Bu da Lina'nın ayakkabıları. Şöyle size canlı yayını da göstereyim. Canlı yayını böyle yapmaktayız.
Evet, şu an canlıdayız biz.
Evet.
Selamlar Azerbaycan'a.
Canlıdan video çekiyoruz.
Ela Mustafa der misin?
Ela hoş geldin.
Canlı yayın yapıyor burada. Fulya, benim kız kardeşlerim Serpil'le Hanife.
Size de kalplerimizi gönderiyoruz.
Akşam yayın var arkadaşlar. Her akşam yedide yayın açmaya çalışıyoruz.
Bunda da Lina oynuyor.
Soft Dünyam hoş geldin. Merhaba.
Oturma odam böyle.
Azerbaycan'a da selam olsun.
Allah sizden razı olsun.
Yemeğimiz pişince servis ederken tekrar
İşte sizden de razı olsun.
Evet, Allah sizden razı olsun.
gösteririm ben size.
Hoş geldin.
Abla
Evet kıymetli takipçilerim. Tekrar merhaba. Nasılsınız? Görüşmeyeli neler yaptınız?
Ben iyiyim. Yani aynı bildiğiniz gibi. Eminim hepiniz de öylesinizdir. Aynı telaş, aynı koşturma. Hani derler ya, aynı tas, aynı hamam, her şey. Hayat devam ediyor. Allah sağlık versin. Bugünümüzü aratmasın Rabbim. Bugünümüze bin kere şükürler olsun. Öyle işte dostlar. Bugün de dedim böyle bir açılış mı yapayım? Vallahi ne yapayım bilmiyorum. Videolar hep birbirine karıştı. Ben misafirliğe gittim. Geri misafir geldi. Ondan sonra dediğim gibi videoları birbirine tamamlayamadık. Hepsi birbirine karıştı videolar. Ben şimdi Fulya'ya gideceğim. Az sonra. Ee, Fulya'ya gideceğim. Canlı yayın yapıyoruz biz biliyorsunuz. Orada biraz canlı yayın yapacağım. Hem saat üçte hem de e, akşam yedi buçuk sekize doğru ya da yedi gibi yapıyoruz. Günde iki kere canlı yapıyoruz. Fulya'ya gideceğim. Bugün canlıları da orada yapmayı düşünüyorum. Çünkü Fulya bana kızıyor. Anne diyor, benim de evim var, benim de işlerim aksıyor. Bugün de sen bana gel dedi. Ben de ne yaptım? Buraların bir sildim, süpürdüm, tozunu aldım. Ee, gördüğünüz gibi hava malum bulutluydu. Zaten evde de olmayacağım bugün. Çamaşırı da yine ben buralara seriverdim. Çamaşır telim yok. Ben çamaşır teli pek kullan, hiç kullanmadım desem kullanmadım. Bir de evde ona ayıracak bir yerim yok. Çamaşırı da böyle buralara atıverdim. Ondan sonra işte böyle dostlar. Ee, kaç olduk biz dün? Dün ben bin oldum. Ee, tabii binin üstüne de e, gelenler oldu. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bin, bin, bin iki yüz mü olduk? Öyle olduk herhalde. Allah hepinizden razı olsun. Eliniz, ayağınız, o güzel parmaklarınız dert görmesin. Ee, inşallah kanalımı beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Ben şimdi bulaşık makinamı da çalıştırdım. Çamaşırımı da serdim. Ee, küçük bir çay demledim kendime. Çaydanlığın üstüyle demlikle. Ben öyle yapıyorum. Çay içmeyince duramıyorum. Çayımı içip ufak bir kahvaltı yapacağım. Bir de ocağa bir patates yemeği koymayı düşünüyorum. Bir patates yemeği pişireceğim. Oradan Fulya'ya gideceğim. Evleri de derleyeyim, toplayayım iyice öbür tarafları.
Bugün artık gece mi gelirim Fulya'dan, kaça kadar canlı yayın yaparız bilmiyorum. Öyle işte dostlar. İnşallah canlıya da katılıyorsunuzdur. Şuradaki de bizim e, fişlerim, fişlerimiz, üçlülerimiz böyle. Şuraya oturup gece burada dün Fulya bayağı bir geç saate kadar canlı yaptı. Toplamadım ben de. Yarın gene yaparsak gene lazım olur diye. Böyle işte dostlar. Ben şimdi kahvaltımı yapayım. Ocağa da bir tencere patates yemeğe koyayım. Bir de salata yapayım eşime. Ondan sonra ben Fulya'ya gideyim. Canlıları orada yaparız derken zaten saat üç olur o zamana kadar. Fulya'da görüşürüz ya da Fulya'ya giderken yolda da çekerim. Ya da patates yemeği yaparken de bilmiyorum. Diyorum ya, videolar hep birbirine girdi. Bu arada ben misafirliğe gittim, misafir geldi derken gelen giden de olunca videolar hep birbirine girdi. Hepsi karıştı. Hangisi hangisinin devamıydı ben bilemedim. Ee, bildiğiniz gibi ben videoları böyle çekiyorum. Fulya'ya atıyorum. Fulya hepsini birleştiriyor. Ben de hepsini karıştırmış oldum bu ara. Dur bakalım, onları da inşallah derleyip toplayıp düzelteceğim. Bu şimdilik hoşça kalın. Az sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba sevgili dostlarım. Hava güzel. Ben evde işlerimi hallettim. Söylediğim gibi yemeğimi yaptım, salatamı yaptım. Evleri toparladım. Çamaşırları zaten salona sermiştim. Şimdi gidiyoruz Fulya'ya doğru. Aradım, açmadı. Duymadı mı? Bilmiyorum. Belki de uyuyor mu? Geç kalkıyor, bazen uyuyor da olabiliyor. Böyle işte parkta gidiyorum. Parkın aramızda bir park var Fulya'yla. Artık bu parkı siz de biliyorsunuz. Bir kere çektim size de. Bir kere mi birkaç kere mi bilmiyorum. Aramızda bir park var. Yakın evlerimiz. Böyle işte. Şimdi gidelim, orada canlı yayın yapacağız Fulya'yla birlikte. Ben de yapıyorum canlı yayın tek başıma. Hani açabiliyorum da okuyamıyorum. Çok hızlı geçiyor yazılar. Küçük oluyor, gözüm görmüyor. Hani Fulya daha iyi yapıyor. Onunla beraber yapmaya çalışıyoruz. Camiyi çok seviyorum buraya gelince.
Hafif bir yokuş çıkıyoruz. Evet. Şurası da Fulya'mla Halil İbrahim'imin evi. Onların binaya geldim. Evet sevgili takipçilerim. Ben Fulya'ya geldim. Aa, Fulya tripod getirecektim değil mi?
Evet canım, şimdi onu söyleyecektim sana anne.
Aa, işte ben annendeki akıl bu kadar akıl. Tüh. Tripodu da unuttum. Şimdi canlı yayınımız var. Çok üzüldüm tripodu getirmediğime. Neyse. Şimdilik bugünlük bizden bu kadar olsun. Biz şimdi canlı yayınımıza geçip hazırlanmaya çalışıyoruz. Canlı yayına hazırlanacağız, pardon. Biz canlı yayına hazırlanalım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Canlı yayında görüşürüz. Canlı yayına gelemezseniz yarınki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.